Merhaba arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir yelek örneği çalışacağız. Bu sefer örneği önden gösteremiyorum. Çünkü hem yapacağız hem göreceğiz inşallah. İpimiz Nako. Şu şekilde simli, Nako'nun simli bir ipi var. Gri rengi. Çıkartalım ve başlayalım inşallah. Tığımızı da göstereyim. Şu şekilde 2.10 milim tığımız var. Evet, ben ortasından şöyle ipin ucunu bulayım bir dakika. İşte ipimizi alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle zincir çekeceğiz önce. Modeli küçük bir model olarak göstereceğim inşallah. Sizler arzunuza göre nasıl dilerseniz o şekilde yaparsınız arkadaşlar. Şu şekilde zincirimizi çektik. Gerçi ben zincirsiz başlamayı daha çok seviyorum ama başından bu şekilde söylediğim için çekmiş bulundum. Şu şekilde 3 tane zincir bırakıp dördüncüye batıyoruz. İlkini çekiyoruz. İkisini bir, ikisini bir çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle zincirimize batıyoruz. İlkini çekiyoruz. Bir dakika, güzel batamadım. İkisini bir, ikisini bir. Üçlü trabzan yaparak zincirimizi komple her zincirimize batarak geçiyoruz arkadaşlar. Anlamanız için gayet yavaş da yapıyorum. İpimizi tığımıza doluyoruz. Zincirimize batıp ipimizi çekiyoruz. İlkini tek çekiyoruz. İkisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Şu şekilde devam ediyoruz. Zincirimizi tamamen bitene kadar trabzanlarımızı yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, trabzanlarımızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Hatta üçlü trabzan yaptığımız için 4 tane yapalım. Sıkıntı olmasın. Bu tarafını çeviriyoruz bu şekilde arkadaşlar. Tığımıza ipimizi gene aldık. Şöyle belinden alıyoruz. Şu şekilde dip lastiğini yapacağız. Birini arkadan bu şekilde gene üçlü çıkıyoruz. Birini önden. Trabzanların tepesine değil belinden alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde arkadan, birini de ön taraftan belinden alıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde devam edeceğiz. Yeleğimizin lastik kısmı. Bu şekilde yeleğimiz daha şık duracak arkadaşlar. Bakın burası lastiği olacak. Devam edelim. Evet, sonuna doğru geldik. Burada bir trabzan, bir de başladığım başlangıç noktasındaki zincirimiz kaldı. Şimdi bu trabzanımızı da arkadan yapıyoruz. Şu şekilde kenarı düz olması için bu zincirimize de trabzanımızı yapıyoruz. Gene 1, 1, 2 ve 3 zincir, hatta 4 zincir çekeceğiz. Bakın bu şekilde önden aldıklarımızı önden, arkadan aldıklarımızı arkadan. Eğer lastiğinizi daha şu şekilde uzun olmasını istiyorsanız yaparsınız. Bu model olduğu için bu kadar yeter. İsterseniz gene bir sıra daha yapayım daha iyi anlamanız için. Şimdi bakın bunu ilkini önden yapmışız. Şu şekilde önden alıyoruz. Birini alıyoruz. 2 ve 2 de çıkıyoruz. Bunu arkadan alıyoruz. Şu şekilde 1, 2 ve 2. Aynı bu şekilde artık yerleri belli olduğu için daha basit gidersiniz arkadaşlar. İpim simli olduğu için simleri arada takılıyor. Ama bu iple de yelek çok güzel duruyor. Sadece bu lastikle bile yelek ya da bebek battaniyesi olabilir yani. Çok güzel tığla yapılan lastik çeşitleri var arkadaşlar. Bu şekilde Bakın ne kadar güzel duruyor. Arkası da önü de aynı şekilde. Devam edelim. Önden aldıklarımızı önden. 3'te çıkıyoruz trabzanlarımızı. Şöyle ipimizi alıyoruz. 1, 2 ve 2. Arkadan aldığımızı arkadan 1, 2 ve 2. Şu şekilde ipim gelmedi. Arkadan aldığımızı da arkadan alıyoruz. Hop. Bu şekilde devam ediyoruz. İşte lastiğimiz çok güzel oldu. Evet, sonuna geldik arkadaşlar. Bu sonunda gene buraya düz olması açısından boşluktan trabzanımızı yapıyoruz. Lastiğimizin görüntüsü budur. Bakın çok hoş bir lastik oluyor. Bunu dediğim gibi ben şu anda burada 3 sıra yapmışız. 4-5 sırada yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi gene 4 zincir çekiyoruz. Şuradan mesela şu kadar yeleğin önünü bırakalım diyelim. Siz mesela gerçekten yelek ördüğünüz zaman bunun model olduğu için hani çok şey yapmayacağım. Burada lastik kısmını şöyle uzatabilirsiniz. Daha çok yapabilirsiniz. Şimdi 4 trabzan lastiğe bırakalım desek. Şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4. 4 tanesi biraz daha küçük oldu. Şu bir tanesini daha yapayım. 5 olsun. Şu şekilde. Burası yeleğimizin ön kısmı. Şimdi 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Buradan 1, şöyle tersini döndürelim. Bakın 1, 2, 3, 4 trabzan. 4. trabzanı şu şekilde, bakın 4. trabzanın belinden şu şekilde 1, arkadan yapıyoruz yani bunu. 2, 3 ve 4. Görüntü bakın böyle. Arkadan trabzanın belinden yaptık arkadaşlar. Evet. 1, 2 ve 3 zincir çekiyoruz. Gene aynı şekilde arkadan sayıyoruz. Bakın tersli düzlü olduğu için bakın 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü trabzanımızı şu şekilde belinden yakalıyoruz. Arkadan gene böyle 4 trabzan yapacağız buraya. 2, 3 ve 4. 1, 2 ve 3 zincir. İpimizi tığımıza alıyoruz. 1, 2, 3, 4. trabzanımızın beline şu şekilde 1, 2, 3, 4. 1, 2 ve 3 ipimizi alıyoruz. Yine 1, 2, 3, 4. trabzanımızın beline şu şekilde 4 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Aynı işlemi 1, 2, 3, 4. trabzanımıza evet, görüntü bu şekilde. Önünü çevirdiğimizde bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, devam edelim. İkinci sıramızı yapıyoruz. Şöyle lastik kısmımıza geldik. Arkadan olanı arkadan şu şekilde yapıyoruz. Yine önden olanı önden yapıyoruz. Bu videoda çok komik bir <laughs> olay geldi. Az önce çekiyorum diye basmamışım. Kendi kendime örüp konuşuyorum. Bir baktım video hiçbir şey çekmemiş. Ve yeniden <laughs> çekiyorum arkadaşlar. Evet, lastik kısmımızı da yaptık. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektik. Döndük arkadaşlar. İpimizi aldık. Önden olanı önden yapıyoruz. Şöyle lastiğimizi arkadan olanı arkadan yapıyoruz. Bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar, bu model olduğu için ben böyle lastik ön kısmını kısa tuttum. Dileyen, hani yelekte geniş lastiği seven burayı sayısını daha da çoğaltabilir. Dileyen de bunun gibi kısa yapabilir. Şimdi gene modelimize geçelim arkadaşlar. Evet, 1, 2 ve 3 zincir çekiyoruz. Burayı bu tarafa doğru normalde örüyoruz ama biz tersini çevireceğiz. İpimizi alacağız. Buradan zaten 4 tane dolgu dolmuştuk. Hemen dördüncüye şu şekilde batıyoruz. Buraya 4 tane trabzanımızı yapıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Evet, 3 zincir çekiyoruz gene. Aynı şekilde hemen yanındakine şöyle dördüncü trabzana belinden 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 zincir çekip hemen buraya 1, 2, 3 ve 4. 3 zincir daha çekiyoruz. Hemen 1, 2, 3 ve 4. 1, 2 ve 3 zincir çekiyoruz hemen buraya. 1, 2 ve 3 zincir çekiyoruz. Burada trabzanlar yapmıştık 2 tane. Onları yapıyoruz dümdüz ve 3. sıramızı da bitirmiş oluyoruz. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekip bakın ne kadar harika görünüyor. 3 boyutlu, sanki böyle dalgalı dalgalı gibi. Dördüncü sıramızı yapınca daha da güzel görünecek. Devam edelim. Şu şekilde trabzanımıza batıyoruz. İkinci trabzanımıza da batıyoruz. 1, 2 ve 3 zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızı alıyoruz. Gene şu şekilde çeviriyoruz. Normalde bu şekilde gelinir. Hani böyle örmemiz gerekiyor ama biz şu şekilde çeviriyoruz arkadaşlar. Dördüncü trabzanımızın belinden şöyle çıkartıyoruz ve trabzanlarımızı yapıyoruz. 4 trabzan yapacağız. İşte 1, 2 ve 3 zincir çekiyoruz gene. Aynı şekilde tığımızı, ipimizi alıp yanındaki dördüncü trabzana batıyoruz. İpim zorlanmaya başladı. Evet. 1, 2 ve 3. Hemen yanındakine. Dördüncü trabzanına. Bir tığım çıktı. 1, 2 ve 3. Hemen yandakine.
1, 2 ve 3. Hemen yandakine. Evet. Aşırı kolay bir örnek, aşırı ileriye giden bir örnek arkadaşlar. Sadece trabzan ve zincirle harikalar yaratabilirsiniz. Şöyle, daha doğrusu harika işler yapabilirsiniz diyeyim. Yanlış bir kelime kullandım. Yaratmak Allah'a mahsustur. Evet arkadaşlar. İşte bu kadar yeterli. Yeleğimizin modeli budur. Şöyle çok güzel görünüyor. Çok hoş görünüyor arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve videomu beğenmenizi, bildirimlerinizi açmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Desteklerinize ihtiyacım var. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.